Çöz de al Mustafa Ali. Bunun hikayesini biliyorsunuz, anlatmayayım değil mi? Peki, peki anlat diyen ağabeyleri, yengeleri, bir can dostları görüverin be. Şakkıdı şıkkıdı ediversinler. Amanın yavrum! Bizim köyün çobanı Mustafa Ali koyunları kuzuları güdüvermiyor gari. Sebebi de geçenlerde Iraz kızın kına gecesinde kadınlar toplandılar. Çengile çalgıla başladılar çalıp çığırışmaya. Tam sıra çoban Mustafa Ali'nin karısı Ayşe'ye geldiydi. Oynayacaksın diye kalkıverdiydi. Çengilerde çalgılarda susuvermesin mi lan? Kadıncağız ortalıkta sibek gibi kalı kaldı. Ağlaya ağlaya eve gelmiş. Ben çoban karısıysam insan değil miyim Mustafa Ali? Demiş. Mustafa Ali'nin de kafası bir kızmış. Ertesi günü bizim köylülere, koyunları kuzuları güdüvermeyeceğim. Kim güderse gütsün, çoban bulun kendinize demiş. Köyün büyükleri hep ayağına geldiler. Emret Mustafa Ali, ne istiyorsan yerine getirelim, rezil etme koyunları kuzuları dediler. Mustafa Ali düşünmüş taşınmış, ertesi günü bizim köylülere on parça çengi çalgı getirin şehirden. Yeniden düğün kurun köyün ortasına. Benim karım için, Ayşem için çalsın çığırsın domuzla sabahtan akşamlara kadar demiş. E geri mi koyacaklar Mustafa Ali'nin lafını aldılar geldiler çengiyi çalgıyı on parça bir düğün kurdular köyün ortasında. Hani öyle derler, kadın kısmısına gökte düğün var desen merdivenleri dayayıp çıkmaya kalkıvereymiş. O hesap. Kadınların ebici oynadı, Ayşe gelin bir oyununa döktürüverdi, kahpanalı dizleri de yorulmadı. Sabahtan akşamlara kadar oynadı. Akşam üstünü doğru Mustafa Ali koyunları kuzuları evlerine ağıllarına sağmış gelmiş bakmış evde Ayşe yok. Ana ile Ayşe nerede? Düğün yerinde. Varmışmış düğün yerine, Ayşe oynayıp dur hala. Kız Ayşe demiş. Yetiversin gayrı oynadığın. Hadi yürü eve gidelim. Ayşe'nin içinde kaldı oynaması yavrum. Koyacak mı ya? Hem oynuyormuş hem de oyununu bozmadan. Mustafa Ali'm, ben açık daha oynayacağım. İpinen belini bağlamış inatlara. Sen şu belimden anahtarı çöz de al da gidek o Mustafa Ali'm. Çöz de al.